Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shelly'mi bin yüz kupa yapıyorum. Şu an bin yetmiş üç kupada. Şimdi ise şimdi ilk maça geçelim. Bazen birazcık ulti alacağım. Arkadaşlar az önceki maç oyun bug'a girmiş. Yani beşinci falan oldum. Bir kupa geldi. Şimdi yeniden bir maça geçelim. Bu burada yani umarım oyun oyunda bir şey olmaz. İnterneti düzelttim. Umarım güzel bir maç geçiririz. Maç başlıyor. Chester var. Chester'a çok bulaşmayacağım. Beni kesebilir. Arkadaşlar en zor kısmı da Shelly'm dokuz seviye max değil. Birazcık adamlardan Frank'ten yani. Süper gerekiyor. Adam beni kesmedi. Sadece ultisi gerekiyormuş. <clears throat> Chester'a çok bulaşmak istemiyorum arkadaşlar. Beni kesebilir çok rahat. Lola'yı kesebilirim aslında. Bir tane süper işlesem.
Süperimi kullandım. Her yerde Chester var. Umarım dördüncü olmam, birazcık kupa kasabilirim. Adamlar takım oldu ve beni kesti. Bir tane daha maçı geçeceğim arkadaşlar. Adamlar çok sıkıntı. Leon'a birazcık ulti atacağım. Kutuyu kırayım bir. Frank'ten ultiyi aldım arkadaşlar. Frank'i kesebilirim ama yardımcı olur diye kesmeyeceğim. Öldüm. Arkadaşlar ben birazcık kupa kasıp geliyorum. Arkadaşlar oyun çöktü. Oyun şu an böyle gözüküyor. Ben de bilmiyorum nasıl oldu yani. Garip. Arkadaşlar ikinci oldum.
Şu an bin seksen altı kupadayım. Shelly ile. Birazcık daha kasıyorum. Evet, maça başladık. Bana acilen bir tane, acilen bir tane süper gerekiyor. Takım olacağım mecburen. Aslında yapmadan birazcık süper alabilirim ama kaçıyor. Evet, süperimi doldurdum. Şu an rahat oynuyor, oynuyorum arkadaşlar. Leon umarım beni satmaz. Yani satsa bile onu kesebilirim. Süperim var. Aksesuarım da dolu. Bana yani birisi daha rahatça, rahatça ben de kesebilirim. Maçlar çok uzuyor arkadaşlar. Leon öldü, diğer Leon. Sattı lan beni. bin doksan iki kupa oldu arkadaşlar Shelly'm. Yani ikinci olabilsem bin yüz kupa geçiyorum. Bin, o zaman ikinciliği oynayacağım. Amacım arkadaşlar hiç birinci olmak değil. Yani bir kupaya bile razıyım. Bir kupa bile bana yeter. Birazcık bunu darlayacağım.
Mecburen takım yapıyorum. Kit beni kesebilir. Kit orada. Kitle takım yapıyorum. Umarım beni ikinci yapar. Arkadaşlar tam tamına tam tamına bin yüz kupa oldu. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım like atıp abone olmayı unutmamışsınız. Unut, unutmamışsınızdır. Like atıp abone olduysanız görüşürüz. Bay bay.